Şöyle yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün tabletimden BS oynayacağız. Açıp geliyorum. Evet. Şu anda BS'miz. Evet, derece önce açmıştım. Karakterlerimi göstereyim. İşte karakterlerim. Bir de bende Surge var. Janet var. Açması en zor karakter bu. Evet, bir de bunun kostümü var. Bakın. Bu kostümü de böyle. Yani bakıyoruz, hoparlör var. Sahne arkası var. İşte böyle şeyler var Janet'te. Max'ın Turbo Max kostümünü açtım. Evet. Mortis'in normalde daha kostümü yok. Ve Edgar'ın mükemmel kostümleri var. Göstereyim. Kara maskeli Edgar var. Kara maskeli Edgar var. İşte böyle Edgar'lar. Ne oynayalım? Soygun mu oynasak? Yok. Soygun kötü. Ya savaş mı? İstediğim şey. Savaş topu. Şimdi oynuyoruz. Bekliyoruz. Evet. Evet. Şimdi, oh my god, çok berbat karakterler geldi bu arada. Önce bir şey yapayım. Hadi man, hadi man, hadi hadi. Ya bunu nasıl ölüyorum ya? Hayır, adam şeyini kurdu ya. Kurdu ya. Para açma işte. Öl lan, öl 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 öl. Ya adam beni nasıl öldürüyor? Onun canı daha az. Ha, bir öldürdü. İnternet ağlıyor. İnternet. Ve Die Krasen gol attı. Ne biçim? Şimdi atlayacağım üzerine. Şimdi atladım atladım, evet. Dostum seni kurtardım. Dostum seni kurtaramadım. Kendim ölüyorum. Dostum diğer kendine attı. Diğer kanı attı ve gol. Gol. Maç bitti. Yeneceğimizi düşündüm ama yenilemedik. Yok, kademe 30 benim şey. Wow. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Size zaten anlamışsın Edgar'ın hikayesini. Ayrıca daha fazla böyle BS videoları gelmesi için yorumlara yazın. Görüşürüz.